Vay canına, harika. İnanılmaz. Bugün harika bir iş çıkardın Kevalram.
Kevalram mı? Kevalram da kim? Ben Arkey. Bana Arkey'di. Aslında karaktere alışmaya çalışıyorum. Bu yüzden kafam biraz karışabiliyor, tamam mı?
Öyle mi? O zaman sorun yok. Nasıl isterseniz Bay Arkey. O halde söyle bana. Çantada ne var? <laughs> Vay canına. Bir günde Arkey'in tek filmden kazandığı kadar para kazandın demek. Gel buraya, gel, gel. Bugün hayranlığımı kazandın. Benim için sen Arkey'sin. Süperstar Arkey. Harikasın. <laughs>
Sahtekar arkadaşının Arkey'i yanıltıp parasını alabileceğini mi sandın? Bu aldatmaca sayesinde ben seni tuzağa düşürdüm. Ben gerçek Arkey'im. Ve senin oyunun artık sona erdi. Çünkü ben yanımda polisi de getirdim.
Polis mi? Saçmalama.
<laughs> Şu yüzüne bak Bhujang abi.
Seni aptal. Bana şaka yapmaya nasıl cesaret edersin ha?
Aa, affet beni, bir hata yaptım, tamam affet.
<laughs> Aslında bir an ben de korktum. Günden güne uzmanlaşıyorsun. Bir gün sakın gerçek Arkey olma. Al şunu. 10.000 rupi.
10.000 mi?
Kendini gösterme ve köşene git. Bu suçun ikinci ortağı da payını alacaktır.
Öyle değil mi?
Hoş geldiniz efendim. Sizi bekliyorduk.
Aman Allah'ım. Kamera hilesi olmadan gerçek hayatta çifte rol ha? Bhujang, bugün çifte kutlama yapacağım.
<laughs>
Birincisi hapisten çıktım. İkincisi ise Süperstar RK karşımda ellerini kavuşturduğu için.
Bu Kuku Bhatia, Arkey'in üvey babası.
Memnun oldum amca.
Bize çok yardım etti. RK ile ilgili tepeden tırnağa bilgileri bize o verdi. Bir bakıma seni KRK'den RK'ye dönüştürmekte en büyük pay onun.
Çok teşekkür ederim amca. Biraz işim var benim. Gidebilir miyim?
Sahtekar! Önce göster bana RK nasıl yürüyor, nasıl konuşuyor ve duruyor.
Karıcığım, benim odama benim iznim olmadan ne cesaretle giriyorsun?
Vay canına! Harika! Mükemmel!
Amca, amca lütfen affet beni, affet. Neden vurdun ki şimdi?
Kusura bakma oğlum. Kendimi kontrol edemedim. Sabahtan beri elim kaşınıyordu. Bhujang, bu tokat için ona 10.000 daha ver. Radha ile evli olduğum zamanlarda Arkey'in yanlış davranışları karşısında ona iyi bir tokat atmak isterdim. Esas Arkey'i tokatlama isteğimse hiç geçmedi. Benzerini görünce kendimi ne yazık ki tutamadım. Teşekkür ederim evlat. Bugün isteklerimi yerine getirdin. Çok teşekkür ederim sana.
Kafana takma çocuk. En büyüklerin vurduğu yerde gül bitermiş.
Tamam, hoşça kalın.
Bhujang, şimdi gerçek hikayeyi anlat. Bildiğim kadarıyla Arkey'e karşı şahsi bir husumetin yok, öyle değil mi? Bütün bunları kimin emriyle yapıyorsun?
Bay Bhatia, üzümü ye, bağını sorma.
Bhujang, ben hayatımda çok para gördüm. Şimdi tek dileğim ateşi görmek, ateşi. Arkey'in yıkımının ve mahvolmasının ateşi. Onu yakacak. Elinde ne var ne yoksa alacak. Onu sersefil yapacak.
Çabalarımız devam ediyor. Biz de bu sayede ödülleri toplayacağız. Bugün onun benzeri gerçek olanın hesabını boşalttı. Yarın evine girecek.
Sonra mahremine ulaşacak. Hayatının olduğu yere.
Madhubala ve bu benzeri onun şerefini lekeleyecek.